Müge Anlı gibi programlar, özellikle Türkiye'de yüksek izleyici kitlesine sahip ve bağımlılık yapan yapımlar arasında yer alıyor. Bunun birkaç nedeni var. Gerçek hikayelerin çekiciliği. İnsanlar gerçek hayattan alınan dramalara, gizemlere ve suç hikayelerine büyük ilgi duyuyor. Müge Anlı, kayıp vakaları, dolandırıcılık olayları ve cinayet dosyaları gibi konularla izleyicileri ekrana kilitleyebiliyor. Sürekli gerilim ve çözüm arayışı. Programlar genellikle olayları çözüme ulaştırma vaadiyle ilerliyor. İzleyiciler, bir olayın nasıl çözüleceğini merak ettiği için bölümleri kaçırmamaya çalışıyor. Bu da bir tür bağımlılık yaratıyor. Sosyal medya ve gündeme etkisi. Bu tür programlar sosyal medyada sıkça konuşuluyor. Bir olay popüler olunca, insanlar sohbetlere katılabilmek için takip etmek zorunda hissediyor. Rekabet eden formatlar. Müge Anlı ve benzeri programlar, Sana Değer veya diğer reality show'larla kıyaslandığında farklı duygulara hitap ediyor. Kimi dram ve gerilim sunarken, kimisi daha eğlenceli ve kaotik bir içerik sağlıyor. Bu da tercih yapmayı zorlaştırıyor, çünkü izleyicinin ilgisini çeken şey farklı zamanlarda değişebiliyor. Alışkanlık ve rutin. Müge Anlı sabah kuşağında belirli bir kitleye hitap ederken, eğlence programları akşam veya gece kuşağında farklı bir izleyici kitlesiyle buluşuyor. İnsanlar gün içinde farklı türde programları izleyerek bir denge kuruyor. Sonuç olarak, Müge Anlı ve diğer programlar arasında net bir tercih yapamamanın sebebi, her birinin kendine özgü bağımlılık yapıcı dinamiklere sahip olması. Peki sen hangi tür programlara daha çok ilgi duyuyorsun?